İsterim ya da söylemek isterim. Buyursunlar, bunu söyleyenler elektrik fiyatını ucuzlatsınlar. Kim tutuyor onları? Elektrik fiyatını ucuzlatsanız önce, elinizde değil mi bu? Doğalgaz fiyatını ucuzlatın önce. Öyle değil mi? Akaryakıt fiyatını ucuzlatın önce. Çocuklarımız okullarda bir sandviçe 50 lira para vermek zorunda kalıyor. Neden bu gıda bu kadar pahalı? Önce bunları ucuzlatın. Biz bu halka sahip çıkmasını biliriz. İzmir'e sahip çıkmasını biliriz. Siz bu ülkedeki %150'lere varan enflasyonu bitirin de o su fiyatını biz %100 ucuzlatırız, bedavaya veririz, merak etmeyin. Ben size tamamen uydurduğumuz vaatlerde hiçbir zaman bulunmayacağım. Ne söz verdiysem yapacağım. Demin Övünç Başkan bir sürü şeyden bahsetti.